Olduğun yerde kal. Maskeli kız. Evimde ne işin var? Ne arıyorsun evimde? Kaldır ellerini, kaldır. Kaldır. Sana diyorum, duymadın mı? Pis hırsız. Çabuk o dosyayı bana ver.
Kertenkele yaşıyor mu?
Ne saçmalıyorsun? Çabuk o dosyayı bana ver dedim.
Kertenkelenin mi peşindesin?
O dosyayı bana ver ve ellerini kaldır. Bundan sonra soruları sana mahkemede hakim soracak. Hapsi boyladın kızım.
Emin misin?
Kızım ne yapıyorsun? Ateşle oyun olmaz. Devletin gizli dosyası o. Eğer o dosyaya bir şey olursa hapislerde çürürsün.
Neden bu dosya bu kadar gizli? Bu kadar gizli olan ne?
Bırak o dosyayı.
İndir o silahı. Yakarım dosyayı.
Hem evime giriyorsun hem de beni tehdit mi ediyorsun?
Anladığım kadarıyla bu dosya senin için çok değerli komiser. Aa. Ha işte şöyle. Bas. Bas geri. Bak komiser, şimdi seninle çok tatlı bir anlaşma yapacağız. Ben dosyayı şu masanın üzerine bırakacağım. Sonra tıpış tıpış gideceğim. Tamam mı?
Nereye gittiğini sanıyorsun kızım sen?
Sıkma canımı. Yakarım.
Tamam.
Ha?
Şimdi o dosyayı yere bırak. Sonra da nereye gidiyorsan git, tamam mı? Eninde sonunda yakalayacağım seni. Ha bugün, ha yarın.
İşte şöyle ya. Tamam.
Sakın bir yamuk yapayım deme yoksa vururum seni.
Söz veriyorum.
Bittin kızım sen. Dur dedim sana! Dur dedim sana, dur!
Sıkıysa yakala.
Ver o dosyayı bana.
Ya ne var bu dosyada bak merak ettim şimdi.
Ne bileyim kızım, daha ben okumadım. Çabuk ver o dosyayı.
Gerilme. Ben okur paylaşırım seninle.
Bir de benimle kafa buluyor ya. Bittin kızım sen, bittin. Dur! Dur dedim, dur! Çabuk o dosyayı bana ver. Yoksa çok kötü şeyler olacak.
Ya merak etme ben okuyacağım paylaşacağım seninle.
Neden o dosyayı istiyorsun? Kimin adına çalışıyorsun?
Bu mu? Ben bunun için senin evine girmedim ki. Neden Ejder'in peşindesin?
Ben polisim. Sen neden Ejder'in peşindesin?
Neden merak ediyorsun?
Melis'i Kara Kemal'in elinden neden kurtardın?
Neden kertenkelenin peşindesin? Kertenkele yaşıyor mu?
Bu seni niye ilgilendiriyor?
Benim Ejder'in peşinde olmam seni niye ilgilendiriyor? Ay yıldızlı adam kertenkele mi?
Bunu biliyor olsam bile senin gibi bir suçlunun tekine söyler miyim hiç?
Belli ki bana yardımcı olamayacaksın komiser. Ben gidiyorum. Sakın peşimden gelme. Sana zarar vermek istemiyorum.
Dur dedim. Neden Ejder'in peşindesin? Ve bunun Zehra Şanlı ile bir ilgisi var mı?
Seni ilgilendirmez.
Dur dedim.
Kimsin kızım sen? Kimsin?
Dosyayı okudun mu?
Evet.
Ne yapman gerektiğini biliyorsun. Konsülü deşifre edeceksin. Konsülün üyelerini deşifre etmeden Ejder'i öldürmeyeceksin. Konsüle ulaşmak için onu canlı istiyoruz.
Benim bu hayatta tek bir yaşama nedenim var. Sevgilimin intikamını almak. Ejder'i geberteceğim.
Ay yıldızlı adam, intikamını alman için sana yeni bir hayat ve yeni bir kimlik verdik. Ama bizimle bir anlaşma yaptın. Sözüne sadık kal. Konsül bu ülke için çok tehlikeli. Sana neyi söylüyorsak onu yap. Konsül kendisine itaat etmeyen bir iş adamı grubuna operasyon yapmayı planlıyor. Mutlaka Ejder'i kullanacaklardır. Bu Ejder'i yakalayıp bize getirmen için bir fırsat. Unutma, Ejder'i öldürmeyeceksin, bize getireceksin.
Peki operasyonun adı neden kod adı Kertenkele? Başka isim bulamadınız mı?
Bunu sen mi söylüyorsun? Dosyayı yaktığında nedenini belki anlarsın.
Kod adı Kertenkele. Gerçekten yaşıyor mu? Olabilir mi bu? Murat komiser neyi gizliyor?
Ya neredesin sen ortak? Savcıyı kurtarma operasyonuna niye gelmedin?
Savcı nasıl, iyi mi?
Ya iyi iyi de sen niye gelmedin?
Sorma ortak ya. Maskeli kız evime girmiş.
Ne?
Evin altını üstüne getirmiş.
Oğlum maskeli kız niye senin evine girsin?
Ne bileyim niye girmiş. Başımın belası işte.
Maskeli kızımız niye Ejder'in peşindeymiş öğrenebildin mi?
Öğrendim. Öğrendim ortak. Ejder buna ihanet etmiş, başka kadınla çıkmış. Bu da Ejder'i bulup kesecekmiş. Bana öyle söyledi.
Hadi be. Tehlikeli kız vallahi yapar mı yapar.
Ne diyorsun oğlum? İyi misin sen ya?
Ya ne bileyim ortak, maskeli kız senin evine girmişse bunun Ejder'le ne alakası olabilir ki?
Ha, bir saniye. Anladım. Maskeli kız Ejder'den intikam almak için seninle çıkmak istedi. Evine geldi, sen de yanlış anlayıp kızı kovaladın.
Oğlum kafan mı iyi senin?
Ya ne bileyim ortak. Yani maskeli kızın senin evinde ne işi olabilir ki? Bu kız senden hoşlanıyor olmasın?
Yılmaz. Sen git bir kafanı topla sonra konuşalım, tamam mı?
Ya ben kendimdeyim. Asıl sen kendinde misin? Bu kız sana bir şey yaptı mı ya? İyi misin?
Daha ne yapacak oğlum? Evimi mahvetmiş lan. Mahvetmiş evimi.
Oğlum bu kız sana aşık. Pas vermediğin için kızdı tabii. Aranızda büyük bir enerji var. Birbirinizi çekiyorsunuz. Bak bak şöyle yap. Sen evi olduğu gibi bırak. Bu kız yine gelir toplar ortalığı.
Yılmaz. Ne diyorsun oğlum sen? Ya benimle kafa mı buluyorsun?
Ya ne bileyim ortak, sen de rüyanda maskeli kızı görmüşsün. Gelmiş evine girmiş. Gece gece gargara yapıyorsun ya.
Ya girdi diyorum oğlum. Niye inanmıyorsun?
Tamam ortak, ben kaçıyorum. Bak burada senin yüzünden güzel bir bayanı bekletiyorum.
Güzel bir bayan mı? Kimmiş o ya? Yılmaz. Ya bu adam hakikaten manyak ya. Kapatmış.
İyi akşamlar Zeynep Hanım.
İyi akşamlar Yılmaz Bey. Sizinle bir şey konuşabilir miyiz?
Tabii. Üşüyorsunuz ama içeride konuşalım mı?
Tabii tabii.
Evin altını üstüne getirmiş. Nasıl toplayacağım ben şimdi buraları? Of!